Oğlu'nu sahneye rica ediyorum. Sibel Hanım geliyor. En iyi çıkış yapan gayrimenkul broker'ı kim derseniz, şimdi ismini açıklıyorum. Nihan Tanerler. Evet, iki bin yirminin en iyi çıkış yapan gayrimenkul broker'ı Nihan Hanım ödülünü alıyor. Fotoğraflar çekiliyor. Değerli basın emekçilerimiz de burada. Her zaman olduğu gibi. Benim hocam Esat Erçetin Göz de burada. Bana fotoğraf çekmeyi öğreten değerli ustam. Hoş geldin Esat abi.
Bravo.
Evet, buyurun.
Sektörümdeki tüm bayanlar adına alıyorum. Teşekkürler.
Evet, bütün bayanlara gitti bu ödül. Her zaman olduğu gibi. Bir kez daha buradan haykıralım. Kadına şiddete hayır.